Invest yatırımlarımızda birikimlerimizi, bazen yüz binlerce dolarımızı, bazen milyonlarca dolarımızı biz gerekli işletmelerimize harcıyoruz. Ve mükemmel iş modelleri oluşturuyoruz. Fabrikalar kuruyoruz, işletmeler kuruyoruz, mağazalar kuruyoruz. Ama günün sonunda bunu işletecek insanlar, liderlere ihtiyacımız var. Yöneticilere ihtiyacımız var. Aslında dört duvarı, dört mekanı, operasyonu can verecek, onu finalize edecek, oradan para kazandıracak iş insanlarına ihtiyacımız var. İşte burada en önemli anahtar sözcük, biz doğru insanla doğru noktada çalışıyor olmamız lazım. Bir CEO ile bir işletme sahibinin anlaşması ve grafiği nasıl istikametlenmeli? Burada anahtar sözcük nedir? Biz prim üzerine işimizi kurmamız lazım değerli dostlar. Bizim tabii ki bir sabit bedelimiz olmalı yöneticimize karşı. Ama onun üzerinde en önemli etkenlerden bir tanesi onu motive edici, onu yarınlara taşıyıcı primlendirme olmalı. Örneğin bir işletme kuruyoruz. İşletmede mükemmel bir altyapı ve organizasyonu yaptık. Şirketin başına da bir tane CEO'muzu görevlendirdik. Ve CEO'muza diyoruz ki bu sabit bedelin yanı sıra da toplam profitten gelen gelirin %10'unu sana vereceğiz. Okey mi? Okey. Anlaşıyoruz. CEO bütün bir aşkla, şevkle işin içerisine giriyor. Ve bir enerji harcıyor. İlk ay çok az bir para kazandırıyor. Sonra daha az, biraz daha fazla, biraz daha fazla. 6 ayın sonunda veya yılın sonunda artık istedikleri hedefe ulaşıyor. O ulaştığı hedefle ilgili siz ne yapıyorsunuz? CEO'ya veya şirketin genel müdürüne veya direktörüne taahhüt ettiğiniz bedeli ödüyorsunuz. Ama CEO veya genel müdür veya işletmedeki o direktör, lider o aşkla, şevkle çıktığı yolda inanılmaz ivmeler kazanmaya başlıyor değerli dostlar. 10 birim kazanıyor, 100 birim toplam bütçenin içerisinde 10 birimi kendisine alıyor. 90 birimi size ödüyor. Öyle zaman geliyor ki 500 birim kazanca çıkıyor, 50 birimi kendisi kazanıyor. Ama burada en önemli yapılan hataların başında ne geliyor biliyor musunuz? Patronlar, işverenler, ya bu benim ortağım mı? Ben bu kadar milyon dolar para yatırdım. Yani kendi aldığı 450 bine bakmıyor, onun aldığı 50 bine bakıyor. Kendi aldığı milyona bakmıyor, onun aldığı 100 bine bakıyor. Diyor ya bunu gerek yok ki ben Ahmet'in yerine ben Mehmet'i çalıştırabilirim. Değerli dostlar, öyle olmuyor. Dün bir restorana gittim. 2,5 yıldır o restorana sık sık gidiyorum. 3 ayda bir yönetici değişiyor.
3 ayda bir yönetici değişmesinin sebebi işletme sahibinin oradaki verdiği istikrarlı operasyonun sağlıklı yürümemesinden kaynaklanıyor. Geçen yıllarda orada mükemmel işletmecilik yapan arkadaşım yakınlaştı bana, dedi ki Turan Bey, bir saatiniz varsa benim size istişare etmek istediğim konu var. Konu ne? Orada 2,5 yıl içerisinde 7 tane işletme sahibi 7 tane arkadaşımızı işte değiştirmiş. Bundan dolayı ne oluyor? İşletmede istikrarsızlık oluşuyor. Gelen yönetici menüyü değiştiriyor, müşteri ilişkileri koordine ediyor. Tam istediği kıvama getirdiği zaman siz onu işten azat ediyorsunuz. Neden? Çünkü onun maliyeti size çok geliyor. Değerli dostlar, en önemli etken paylaşmasını bilmektir. En önemli etken işletme sahiplerinin sabretmesini bilmektir. Yöneticiyi doğru seçtikten sonra ona sizin zaman vermeniz lazım. Zaman verdikten sonra size kazandırıyorsa asla onun kazancının hesabınızın içinde olmaması lazım. Siz kendi kazancınıza odaklanmanız lazım. Bu birçok işletmede böyle değerli arkadaşlar. Ben bakıyorum büyük çalışan bütün şirketlerde işletmecilerin en büyük hatası genel müdürlerine ve direktörlerine verdikleri taahhüdü zamanında yerine getirmemelerinden kaynaklanıyor. Ve bu nedenle de ne oluyor? Yeni arkadaşları işe almak, daha maliyeti düşürmek istiyorlar ve kaybediyorlar. Ben bir şirket yönetiyordum zaman içerisinde bir tanesinde. O kadar işimi ahenkli kurmuştum ki çok da ciddi bir gelir elde ediyoruz ve bu geliri paylaşıyoruz. İşletmedeki arkadaşlar diyor ki ya bu Turan Bey ne yapıyor ki? Geliyor kahvesini içiyor. Bakıyor burada market olur mu olur diyor. Burada market olmaz diyor. Bu ürünün fiyatı yüksek kaldırın diyor. Bu ürünün fiyatı düşük arttırın diyor. Bu ürünü tamamen delist edin diyor. Yani anlayamıyor bu ne yapıyor? Değerli dostlar, en önemli etken başarı grafiğindeki operasyondaki en can alıcı konu doğru yöneticiye doğru primlendirmedir. Bugüne kadar ben başarılı olan bütün işletmelerimdeki ana anahtar buydu. Paylaşmasını bilmektir. Paylaşmasını bildikten sonra siz o yöneticinizle artık bir iş ortağı oluyorsunuz. O daha çok kazandırmaya ve beraberinde de daha çok kazanmaya odaklanıyor. Size kazandırdıkça kendisi kazanıyor. Ve bu iş ne oluyor? Mükemmel boyutta yıllarca devam ediyor. Çünkü o da tecrübesini değiştiriyor. O da inovasyonla her gün üzerine koyuyor ve iş gelişiyor. Bu nedenle çıkarılacak en önemli etken biz yaptığımız işletmelerdeki milyon dolarlık yatırımlarımızın yanında doğru insana da yatırım yapmamız lazım. Doğru insana doğru şansı vermemiz lazım. Sabırlı olmamız lazım ve günün sonunda verdiğimiz taahhütleri zaman içerisinde paylaşıyor olmamız lazım. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla.